Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Huber Köşkü'nde okuduğu Kur'an-ı Kerim'in, daha doğrusu indirdiği Hatm-ı Şerif'in görüntüleri akşam saatlerinde sosyal medyaya düştü. E söz konusu Cumhurbaşkanı olunca sosyal medya böyle bir çalkalandı. Cumhurbaşkanını seven kesim Cumhurbaşkanı ile gurur duyduğunu söyledi. Onların tam karşısında yer alan kesimse ya ne gerek var reklam kokan bu hareketlere dedi. Sükse yapıyor dedi. Hatta belli bir kesim şunu söyledi. AK Parti dondurma gibi tereyağı gibi eriyor ya, Cumhurbaşkanı giden oyları görüyor. Böyle Kur'an-ı Kerim okuyarak, görüntüleri yayınlatarak, reklamını yaparak o oyları geri getirmeye çalışıyor. Şimdi bu kesime vereceğimiz okkalı bir cevabımız var. Ama önce gelin hep beraber Cumhurbaşkanı'nın sesine bir kulak verelim.
الله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه فحكمه إلى الله. ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب. فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا.
Allah var şimdi güzel okuyor. Yani sesi de çok güzel. Her zaman olduğu gibi kelamların en güzelini çok güzel okuyor. Hakkını teslim edelim. Bir de yirmi beşinci cüzdeymiş. Yani Ramazan ayının on sekizinci gününde yirmi beşinci cüzde çok iyi bir sonuç. Allah kabul etsin inşallah. Şimdi gelelim Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu görüntüleri reklam amaçlı yayınlattığını, sükse yaptığını ve hatta giden oyları geri kazanmak için sosyal medyaya bu görüntüleri yaydığını söyleyenlere. Bir defa bu düşünceyi çok sağlıklı bulmuyorum. Şundan dolayı sağlıklı bulmuyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaşam tarzı bu. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan e, seçim zamanlarında camilere koşup birkaç oy kazanmak için böyle görüntülere ihtiyaç duyan birisi değil. Sanırım kimden bahsettiğimi anlamışsınızdır. Anlamadıysanız hadi gelin onun sesini de size dinleteyim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin. Ala sıratın müstakim.
Tenzilel azizir rahim. Litunzire kavmen ma unzire abâuhum fehum gâfilûn. Lekad hakkal kavlu alâ ekserihim fehum lâ yu'minûn. İnnâ cealnâ fî a'nâqihim aghlâlen fehiye ilel ezkâni fehum mukmahûn. Ve cealnâ min beyni eydihim sadden ve min halfihim sadden fe'agşeynâhum fehum lâ yubsirûn. Ve sevâun aleyhim enzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. İnnemâ tunziru men itteba'a zikre fehaşiyerrahmâne bil gayb febeşşirhu bimağfiretin ve ecrin kerîm. İnnâ nahnu nuhyil mevtâ ve nektubu mâ kaddemû ve âthârehum ve külle
Yani durum bu. Cumhurbaşkanı Erdoğan hayatı boyunca bunu hiç yapmadı. Yani mesela işte seçim dönemlerinde belediye başkanı seçilebilmek için ve karşıdan birkaç oy tırtıklayabilmek için camilerin kapısında görünmedi. Ya da caminin içinde karşısında bir tribün oluşturup Kur'an-ı Kerim'in birçok yerini okuduğu üç dört ayetin dahi yarısından fazlasını yanlış şekilde okuyanlardan olmadı. Ya da işte biraz daha geriye gidersek Cumhurbaşkanı Erdoğan sırf Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde birkaç oy tırtıklayabilmek için vallahi biliyor musunuz ben çocukluğumdan beri her gün cuma <laughs> namazı kılıyorum diyenlerden olmadı. Cumhurbaşkanı Erdoğan yaşam tarzıyla, bu yaşam tarzıyla karşımıza çıktı ve o günden bugüne kadar yaşam tarzında hiçbir sapma olmadı. Bu tür görüntülerini yüzlerce kez gördük. Yani kandillerde gördük, cumalarda gördük, bayramlarda gördük, annesi için babası için Allah rahmet eylesin okurken gördük. Ya da işte bir kandil gecesi minareden sesi arşı titretirken gördük. Hatta şunu da gördük, yani D H K P C'li teröristler tarafından e, makamında şehit edilen Savcı Selim Kiraz'ın cenazesine gittiğinde onun için de okumuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı biz hep böyle gördük. Zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu işi reklam için yaptığını söyleyenlerin belli bir kesimi de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bunu bir yaşam tarzı olarak benimseyip o yaşam tarzı üzerine bir hayat süren birinin bu ülkenin Cumhurbaşkanı olmasından rahatsız oluyor. Olmaları da haklarıdır. E biz de geçmişte mesela Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan önceki Cumhurbaşkanlarının döneminde özellikle Ramazan aylarının ilk haftasında, bak özellikle ilk haftasında şöyle kafam kadar şarap kadehlerini şarapla doldurup kameraları da çağırıp kokteyl veren, resepsiyon veren ve o kafam kadar kadehleri kafasına diken Cumhurbaşkanlarını tanıdık. Biz de bundan rahatsızlık. Yani şimdi Cumhurbaşkanının bu yaşam tarzından rahatsız olan sizleri çok iyi anlıyorum ben.
Size hak veriyorum, vermiyor değilim. Hakikaten hak veriyorum. Çünkü siz geçmişte bu Cumhurbaşkanı için İmam Hatipli diye aşağılamalarda bulunuyordunuz. Bu Cumhurbaşkanı için muhtar bile olamaz diyordunuz. Adam geldi, basamakları çıktı, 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 en tepeye çıktı. Bir dönem Bismillah diyorlardı, laiklik elden gidiyor diyordunuz. Ama şimdi hatim indiriyor, laikliğe hiçbir şey olmuyor. Kuduran sadece siz oluyorsunuz. Tepki göstermeniz çok doğal. Yani yirmi yıl önce Bismillah demenin suç olduğu bir yerden bugün hatim indiren bir cumhurbaşkanını görmek, e tabii ki siz kudurmayacaksınız da kim kuduracak? Ha diyeceksiniz ki Cumhurbaşkanı madem yaşam tarzı buydu kardeşim, niye bunu özellikle böyle kameralar eşliğinde millete yayınlıyor, bilmem millete duyuruyor filan falan. Siz Cumhurbaşkanı'nın ne yaptığını anlamamışsınız canım. Cumhurbaşkanı içeriye yönelik bir reklam yapmıyor, bize yönelik bir reklam yapmıyor, dindar kesime yönelik bir reklam yapmıyor. O görüntüleri sizin gözünüze gözünüze sokuyor. Biz o görüntüleri özellikle alıp sosyal medyada yayınlıyoruz, sizin gözünüze sokuyoruz. Niye demin de söylediğim gibi muhtar olamaz dediğiniz adamı görüyor musunuz demek için. Bak hiçbir şey olmaz dediğiniz adam nerelerde demek için. Bak bu ülkenin en tepesindeki adam Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda Beştepe'de kendi kabinesine namaz kıldırıyor ama ülke maşallah dimdik ayakta diyebilmek için. E tabi sadece bu görüntüleri sizi çıldırtmak için, sadece sizi kahretmek için sosyal medyaya servis etmiyoruz. Bu işin başka bir ayağı daha var. O ayak da şu. Barbar ülkelerin zulmüne maruz kalan dünyanın dört bir yanında mazlum insanlar var. Zulmün tezgahından geçen bir sürü mazlum, mağdur ve çaresiz insan var. Onlar ki yönünü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne dönmüş. Onlar ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni son umut, yıkılmaz kale olarak görüyor. Onlara da bir mesaj veriyoruz. Onlara şunu söylüyoruz. Bu ülkeden umudunuzu kesmeyin. Bu ülkeyi Cumhuriyetin kurallarına göre ama İslam'ı sonuna kadar yaşayan, Kur'an-ı Kerim'i, Kur'an-ı Kerim'in emirlerini sonuna kadar yaşayan bir Cumhurbaşkanı var. Bu ülkeden umudunuzu kesmeyin diye yayınlıyoruz. Evet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti dimdik ayakta. Eskisinden çok daha güçlü diyoruz ve inandığınız adam, ümmetin lideri dediğiniz adam bu ülkeyi böyle Kur'an-ı Kerim okuyarak, İslam'a bağlı kalarak ama Cumhuriyet'in ilkelerine göre yönetiyor diyoruz. Onların sevgisini de perçinliyoruz. Onlar sizin nefret ettiğiniz Cumhurbaşkanına bayılıyor. Deli oluyorlar. Onu, onu böyle gördüklerinde sevinçten çıldırıyorlar. Sanırım onların sevgi gösterileri bizim Erdoğan'a duyduğumuz sevgi gösterisinden daha fazla kudurtuyor sizleri. Ne dersiniz?
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.